Merhaba arkadaşlar. Çilekleri dayanamadım, topladım. Burası dedemin köyü. Geldik işte. Biraz karıştı. Dedemin köyüne geldik. Tarlaya geldik. Şimdi ben ağaçları tanıtayım size. Bu zeytin ağacı herhalde değil mi baba? Zeytin ağacı. Bunlar da... Neyse. Hadi biz geçelim çileklere.
Bayağı ağacı var herhalde dedenin.
Yani
Peki ağaçlarda şu anda meyve var mı?
yok.
Henüz olmamış mı?
Yani çok yok. Çilek var sadece.
O zaman çilek toplamaya geldik biz, öyle mi?
Evet.
Hadi bize nasıl toplanıyor bir göster bakalım.
Güzellerini toplayacağım ben. Güzel güzellerini toplayalım ki güzel güzel.
Ben de şöyle yakından bir çilekleri göstereyim. Çok güzel olmuşlar.
Herkes zaten, her böcek zaten buraya gelmiş. Yerlerine gelmemiş. Güzellere gelmiş. Oy bakayım ya. Zaten hepsi de güzel baba.
O zaman toplayalım.
Evet.
Toplayınca bize ne yapacaksın peki bu çileklerle?
Dün gece meyve yapmıştım. Reçel yaparız.
Reçel.
Çok
Reçeli kimle yapıyorsun?
anneannemle. Anneannem demişken anneannem de geldi. İşte bu çileklerden bir tane toplayayım diyeceğim de alamıyorum.
Bir tane kopar, arkadaşlar da görsün nasıl koparılıyor.
Tamam.
Dalından çiçek nasıl koparılıyor görsünler.
Böyle bir tane bulayım. Bir tane şunu koparayım. Çileğimiz.
Şöyle bakalım, çekelim.
Demin dayanamadım, birkaç tane topladım böyle.
Evet.
Güzel güzel çilekler olmuş. Annemin yanına gideceğim. Annem de evet arkadaşlar bir yer buldum sonunda. Güzel bunlar. Böyle. Bakayım böyle bir tane koparayım. Şöyle. Hemen bir tane koparayım. Çok güzeller hakikaten. Yesem mi hakikaten? Güzeller yumuşak oluyor arkadaşlar. Yiyeyim hakikaten bir tane şu. Tamam. <laughs> Canım çekti.
Bunu da arkadaşlar için yemiş ol.
Hı hı. Bunu da arkadaşlar geldiler. Ama çok güzel. Çilekler olmuş gerçekten de. Arkadaşlar Uğur böceği buldum.
Öyle mi? Bakalım arkadaşlara da gösterelim.
Hı hı, çok güzel. Şöyle bir tane. Uyuyor herhalde, gölgeyi bulmuş. Böcek.
Bakalım gözükecek mi kamerada?
Böyle çok tatlı. Bir tane böceğimiz var.
Gözüktü mü acaba? Gözüküyor mu?
Bilmiyoruz ki. Çok tatlı ama. Sevdim ben onu. Biraz.
Evet, orada işte.
Çok dokunamıyorum ben. Arkadaşlar. Tamam hadi bir tane koparmaya devam edelim böyle. Bakıyorum. Bir tane daha şöyle bulayım bir tane. Ay bu çok kalbe benziyor.
Üçlü dörtlü kardeş buldum arkadaşlar. Güzel buldum. Kocaman olmuş.
Bu arada kıyafetin de çok güzel.
Aa, kıyafetimi sorayım arkadaşlar. Köylü kıyafeti gibi olmuş mu? Kıyafetim.
Kim yaptı bunu sana? Kim hazır?
Videodan önce hazırlık yaptık annemlerle.
Öyle mi?
Hı hı.
Senin için kim dikti bunu?
Dedemler.
Deden mi dikti?
Evet.
Aa, deden dikebiliyor mu?
<laughs>
Yoksa anneannem mi dikti?
İkisi de.
İkisi birden yaptı. Bu çok enteresan bir video oldu bak.
Topluyorum. Arkadaşlar şimdi ikinci pakırıma başlıyorum. Birinci pakırımız doldu sayılır böyle bakın. Bu kadar yeter. Bence. Bence biraz daha buna doldurayım. Yani bu da biraz değişik bir pakır değil mi arkadaşlar? Yani. Güzel. Arkadaşlar bu kasemiz de doldu. Ve sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz. Bu videomuz da sona erdi. Çok güzel çilekler. Çok güzel. <laughs> İşte bay bay arkadaşlar. Bu videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videomuz daha sonuna geldik. Köyde yine bay bay. Köyde bir sefer de bay bay yapıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.